Efendim hoş geldiniz. Solo Türk bitti mi? Efendim ben sanatçıyım deyip kısa bir özet yapmak istiyorum. Çünkü birazdan işte gördüğünüz gibi seslendirme sanatçısı diyor, müzisyen diyor, tasarımcı diyor. Bu bir yolculuk. Bu sıfatların hepsi doğru. Ama yolda başıma ne geldi? Sonunda nasıl tasarımcı oldum? Efendime söyleyeyim ve ne gibi hayallerim vardı da sonuçta Oscar nereye gitti? Size onu anlatmaya çalışacağım. Efendim çocukluğumdan itibaren başlayacağım hikayeye. Bayağı uzun yani kısacası. Tabii latife ediyorum. Durum şöyle. Birincisi daha güzel bir fotoğrafımı bulamadım. Gençlik fotoğraflarımın hepsi maşallah. Burun bu kadar filan. En güzel bunu buldum. Onun hayallerinden bahsedeceğim. Konuşmaya başladıktan sonra sesi keşfetti. Şarkı söylemeye başladı. Kendi kendine. Çok utangaçtır. Kimsenin önüne çıkamaz. Hala öyle. Şarkı söylemeye başladı. Bir gün onun sesini bir teybe kaydettiler. İlk duyduğunda çok şaşırdı. Kendi sesi gibi gelmiyordu çünkü. Onu sonradan öğrenecekti niye öyle olduğunu. Ama o sesi duymakla beraber insan sesinin işlenebildiğini, değişebildiğini, onunla farklı yerlere ulaşılabildiğini, mesajlarınızı iletebildiğinizi, iletişim kurabildiğinizi fark etti. Ve doğal olarak işte annesinin, ailesinin keşiflerinin sonucunda müziğe başladı. İşte biraz resim denedi filan. Ama müzikle devam etmeye karar verdi ve sonunda uluslararası oldukça büyük bir firmaydı o zaman, hala da öyle. Sony ile bir anlaşma yaptı. 3 tane albüm yaptı. 90'larda o meşhur 90'ların o işte şu anda hala nostaljisini yaşadığımız dönemlerinde sahnedeydi. Tabii o sahneye çıkınca uzun bir süre bu sahne süresi aşağı yukarı 20 yıl. O 20 yılın içinde onun da hayalleri şekillendi. O da dedi ki ya hani acaba bir albüm yaparım, bir şarkı yaparım, Grammy alır mıyım? Bütün dünya beni tanır mı? Şöyle kırmızı halıda yürür müyüm filan, fotoğraflarımı çekerler mi filan. Onun da hayalleri öyle coştu. Böyle hani büyük firmalar filan acaba, çünkü bu firmalar sayesinde sahneye çıktığımızda zaman zaman yanımızda dünyaca meşhur sanatçılar da oluyordu. Onlardan da feyiz alıyorduk. Hayaller kurmaya devam ediyorduk. Ve Yol çok uzadı. Medyayla tanıştık. Medyanın nasıl bir şey olduğunu öğrendik. Nasıl konuşmamız gerektiğini, nasıl konuşmamamız gerektiğini öğrendik. Çok toyduk. Gördüğünüz gibi bayağı toymuşuz. Sonunda hikaye, müzisyenlik, sahne, enstrümanistlik, bunlar 30'lu yaşlara kadar çok eğlenceli. Ama dünyanın her yerinde olduğu gibi bir de gerçekler var. Yaşamınızı idame ettirmeniz gerekiyor. Bu sürekli sahneyle çok zor. Bu süreçte o siyah beyaz fotoğraftaki çocuğun sesi keşfettikten sonraki yolculuğunda daha genç yıllarında 12-13 yaşlarında TRT ile tanıştı Ankara'da. Seslendirme yapıyorlardı orada. İlk defa bir stüdyoya girdi. Televizyonun içine girmiş gibi oldu. Televizyonda duyduğu bütün sesler yanında oturuyordu. Çok heyecanlandı. O insanların, o yakışıklı adamın gerçekten bu kısa ve şişman amca mı seslendiriyor gibi şokları yaşadıktan sonra insanların seslerinin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar etkileyici olduğunu yaşadı onlarla. Dolayısıyla da bir seslendirme macerası başladı. Çok küçüktü, çok zordu, çok dişlekti. İmkansıza yakındı. Söylediği hiçbir şey anlaşılmıyordu. İlhan İrem'i hatırlayanlar vardır. Öyle kulağınızda canlandırın, aşağı yukarı öyle bütün sesler dişlere vuruyordu ve çoğu anlaşılmıyordu. Yol üzerinde onu düzeltmek zorunda kaldı. Ayrıca tabii ses kullanılmaya başlayınca müzisyen de adam, onu bir kere dublaja da sokmuşlardı. Şarkı da söylüyordu. Hem şarkı söylemeye hem dublaj yapmaya. Dolayısıyla müzikallerde görev almaya başladı. Çok uzun. Onun sesini hatırlamayabilirsiniz. Zaten hani tipini göstereceğim. Melman'ı seslendirmiştim ben. David Shiverman, Friends'teki esmer olan, uzun olan arkadaş seslendiriyor. Çok da güzel seslendiriyor. Bu seride Melman'ı seslendirmiştim. Çeşit göstermeye çalıştığım için söylüyorum. Sağdaki doğal olarak, soldaki de burada gerçi ama sağdaki bu maviş Stuffy, Dr. Max Stephens'in bir karakteridir. Küçüklerimiz bilirler, büyüklerimiz bilmezler. Zaten şimdi bile yapsam o sesin benden çıktığını inanamazsınız. Enteresan bir sesi vardır. Yakınlarda Mufasa şeydeydi, vizyondaydı. Mufasa'da sanırım 4 tane şarkı söyleme fırsatım oldu ve hem filmi yönettim, dublajını, hem de Mufasa'yı seslendirme şansım oldu. Son günlerdeki en önemliler bir de bu. Wish'te çok yakında vizyondaydı. Onda da çok güzel şarkılar söylendi, çok güzel diyaloglar vardı ve bu Disney'in 100. yıl özel sadece elle çizilen son filmlerinden biriydi. Spider-Man, Mümkün değil ki nasıl hani onu benim konuştuğumu burada şu anda sizin anlamanız ama beni onda da dinlediniz, Iron Man'de de dinlediniz, Tom Cruise'da da dinlediniz ve bunu sanırım Tom Cruise'un ilk kokteylde başladım. Artık adamın sesini ben seslendiremeyebilirim çünkü o kadar hala genç ki adamın sesi, ben biraz yaşlı kalıyorum açıkçası. Yakında başka arkadaşlar seslendirecek. Onu da tanımayanlar olabilir ve ben bunların hiçbirini seyretmedim. <sighs> O meşhur söz, ben sadece belgesel seyrederim diyenler olabilir. Sanırım buna basınca o başlıyor olmalı. Belki sesimi buradan tanırsınız.
Dünyanın dört bir yanından aldığı ilhamla Gordon Ramsay bu sezonda mükemmelin peşinden gitmeye devam ediyor. Gordon Ramsay ile Rota Dışı yeni bölümleriyle her pazar 21'de National Geographic'te.
Bunu 20 yıldır benden duyuyorsunuz efendim.
Dünyanın en iyi mutfakları.
Şimdi geldik tasarım bölümüne. Ben bu yolculukta tasarım neden önüme çıktı? Şöyle, ses profesyonelleştikçe bir takım disiplinler giriyor işin içine. Mimarlık giriyor, akustik giriyor, malzeme, tekstil mühendisliği giriyor. Ne bileyim, çok iyi kulaklı insanlar, çok hassas cihazlar ortaya çıkıyor. Ve siz de bir şekilde onlardan zaman içinde işte stüdyolar nasıl yapılır, o stüdyonun içindeki masa nasıl yapılır, karşıdaki ekran nasıl durmalı ve o hoparlörlerin konulduğu yerler nasıl olmalı, nerede olmalılar filan uzun uzun şeyler öğrenmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla bilginiz genişliyor. Bir şekilde tasarımdan anlamaya başlıyorsunuz. Ne tasarımından? Diyorsunuz ki ya bu mikrofonun düğmesi niye böyle, şurada olsa ne güzel olur. Veya bu koltuk niye biraz daha yükselmiyor, bu televizyon niye dikine duramıyor filan gibi kendi kendinize başlıyorsunuz. Ve yavaş yavaş çevrenizde çok zeki tasarımcıların ürettiği bir takım malzemeler ortaya çıkmaya başlıyor ve her seferinde mesela şu anda şu gördükleriniz bile güzel bir örnek. Bunlar eskiden ayrıydı. Üste tiz sesleri verir, aşağıda da sadece bas sesleri verir. Çok yaklaşmamak gerekir. Bas sesleri verir. Bunlar ayrı ayrı diziliyordu, bu baslar böyle diziliyordu. Sonra birisi dedi ki ya niye biz bunları ayrı ayrı diziyoruz? Hepsini bir tane yapalım dedi gibi. Böyle şeyler oldu. Aslında bakıyorsunuz yıllardır aynı hoparlörler birisi üst üste koymayı düşünmüş. Aynı şey şimdi gördüğünüz ekrandaki muhteşem çay için de geçerli. Hatta kapıda görmüşsünüzdür girişte şişe camın harika tasarımları var.
Bu onlardan biri mi bilmiyorum ama onların tasarımları da muhteşem. Çay, çay bardağı, çay tabağı. Ne olabilir ki en fazla diye düşünüyorsunuz. Ama tasarımcılar öyle düşünmüyorlar. O bardakta ya da tabakta herhangi bir sorun varsa onu düzeltmeye kalkıyorlar. Kafaları öyle çalışıyor çünkü. Bir gün çok önemli, çok önemli bir tasarımcımız, Koleksiyon Mobilya diye bir marka vardır. O markanın baş tasarımcısı ve sahibidir. Ona çay servisi yapılırken bardağın çay tabağı üzerinde oynadığını fark ediyor ve her seferinde bardağın içindeki çayın tabağı ıslattığını fark ediyor. Şeker de olunca rezil bir şeye dönüşüyor. Bu niye böyle oluyor diye düşünürken şöyle bir şeye karar veriyor Faruk Bey. Diyor ki ben bunun diyor altına acaba şöyle şöyle bir şey yapsam da diyor. Bu böyle kaymasa olur mu diyor. Harika oluyor ve bundan 20 milyon adet yurt dışına ihraç ediyorlar efendim ve bu rekorlar kitabına giriyor bu ufak tasarım. Şimdi Faruk Bey kulakları çınlasın. Tasarımcıların bu dokunuşları hayatımızı mutlaka daha güzelleştiriyor, daha kolaylaştırıyor. Belki daha keyifli, daha mutlu olmamızı sağlayan bir hale geliyor. Şimdi size benim tasarımımla olan macerama geldi sıra. Hızlıca ona geçeceğim. Biz seslendirme stüdyoları, yaklaşık 20 stüdyo, pandemi başladı. Hepimiz ortak sanatçı havuzunu kullanıyoruz. 200'e yakın sanatçı evlerine kapandı. Biz stüdyoları kapattık. Siz evlerinize kapandınız ve televizyonlarınızı açtınız. Dediniz ki yeni ne var? Ben yeni bir şeyler seyretmek istiyorum. Sizin yeni bir şey seyretmeniz için bizim kayıt almamız lazım. Biz alamıyoruz. Bir çözüm bulmamız gerekti. Çözümü kısmen bulduk. Sanatçıların evine, şimdi söyleyeceğim markaların bazılarını bilirsiniz. İşte TeamViewer'la bağlandık. İşte bir toplantı programı açtık. Oradan ekranı gösterdik filan. Mikrofonlar filan çok güzel. Kaydı yakaladık. Harika. Fakat akustik çok kötü. Sonra hepimiz fark ettik ki biz o stüdyoları boşuna üretmiyoruz. O yalıtımları boşuna yapmıyoruz. O seslerin mikrofona çok iyi gelmesini sağlamazsak, o koca mikrofonlardan harika sesler almazsak biz onları sonra işleyemiyoruz, efektleyemiyoruz. Dolayısıyla kullanamıyoruz. Kullanabilmemiz için mutlaka o seslerin çok iyi kalitede kaydedilmesi lazım. Herkes evde. Bir şey bulmamız gerekiyor.
Çözüm arıyoruz. Burası bizim stüdyomuz efendim. Stüdyolar çoğunlukla böyle artistik, dizaynlı mizaynlı olur. Sadece gösterme sebebim genel yapıyı göstermeye çalışıyorum. Ben ömrümün 40 yılını şu odalarda geçirdim. Çoğunlukla değil %90'ı duvarlarda ses akustiğini düzelten özel paneller olur. Bu bir mix masası, Atmos bir masa bu. Duvarlarda gördüğünüz gibi paneller olur. O panellerin içinde bir takım malzemeler var. Sesin daha iyi duyulmasını sağlar. Bu kaydı alan ve yöneten arkadaşlar için bulundukları oda. Bu da bizim odamız. Seslendirme sanatçılarının. Bu gördüğünüz küçük tuvaletten hallice bir ortam. Yaklaşık 2,5 metrekare. Her gün sabah 9.30-10 gibi içine girip akşam 7'de çıktığınızı düşünün. Ne yaparsanız yapın, bunu 40 sene yaparsanız bir süre sonra duvarlar üstünüze üstünüze gelmeye başlar. Onun içine giremezsiniz. Girmek istemezsiniz. Hatta konuşmak bile istemezsiniz. Çünkü çok dardır. Kendinizi duymaktan sıkılmışsınızdır. Kaçacak hiçbir yer yoktur ve en azından 2 saatte bir ara verip bir çay içip tekrar girersiniz. Mantık budur. Sonuçta evlere kapandık. Akustikler kötü. Saçma sapan fikirler geçiyor aklımızdan. Araba mı yapsak, bir tane arkasını stüdyo yapsak, kapıya yanaşsak, kablo çeksek, öyle mi alsak? Yüzlerce sanatçının kayıt alması mümkün değil. Karşınızda V-Trap arkadaşlar. Karşınızda V-Trap. O duvarlar üstüme üstüme geliyor dedim ya. Çözümü mecburen orada bulduk. Dedim ki bu duvarlar acaba ne kadar üstüme gelebilir? Ben bu duvarları kendime ne kadar yaklaştırabilirim? O fobiyi daha ne kadar azdırabilirim acaba diye düşündüm. Ve bu gördüğünüz muhteşem tasarımı yaptım. Stüdyonun içinin hemen hemen aynı ölçüleri, aşağı yukarı aynı duvar malzemeleri. İçine girdim, kayıt yaptım ve korkunç oldu. Bu kadar kötü ses daha önce duymadım. Acayip bir uğuldama var. Kenarlardan bir sesler geliyor. Ben kendimi duyamıyorum. Olmadı. Olmadı çünkü ses, şimdi çok hafif tekniğe gireceğim. Buranın bir kayıt odası olduğunu varsayın. Başınızı mümkün olduğu kadar duvarlara eş mesafede olması lazım ki mikrofona giden ses bir yerlere daha fazla uzakta olup sesin kalitesini bozmasın. Dolayısıyla bunun bir kubbe şeklinde olması gerektiğini anladık. Dedim ya anne tarafından yetenekliyim. Çizim, kadın ressam. Çok iyidir çizimi. Ben de ondan almışım. Hemen kalemi aldım, kubbeli bir versiyonunu çizdim ve ustamıza gönderdim.
Çizgilerdeki güzelliğe, kararlılığa, anlatı. Efendim bunu anlamadı tabii çocuk. Baktı, bu ne abi dedi ya, bunu ne yaptın sen, bu ne bu? Dedim oğlum işte bak tepesinin yuvarlak olması lazım, şöyle olması lazım. Ben bile şimdi tarif edemiyorum aslında, yani bazı çizgileri niye çizmişim onu anla o kadar. Gördüğünüz gibi o konuda çok yeteneksizim. Çizgiler böyle oldu. Sonunda bir orta noktayı bulduk ve şöyle bir şeye geldik. Arkamızın biraz kapanması gerekiyor. Biz içine doğru konuşuyoruz bunun. Bu böyle ortada durmaz, biraz toplansın dedik. İlk önce böyle çektiniz mi ortasından gelince kendini toplayan bir versiyon yaptık. Sonra işin içine mühendisler girdi. Çünkü o duvarların kalınlıkları, size olan mesafesi çok önemli. Ve biz bunu uluslararası laboratuvarlarda test ettirmek zorundayız. Çünkü uluslararası kanallara yayına çıkıyoruz. Dolayısıyla bir anda arkası açıldı. Daha dışarıyı görüp dışarıdaki büyük setlerde alınması için, görünebilmesi için bir versiyona geçildi. Toplama biçimi değişti. Üstüne mutlaka bir ışık, içine de mutlaka bir ışık koyalım dedik. Bu versiyona geldik. Bakalım sonunda ne olmuş. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz dünyanın ilk taşınabilir ses stüdyosu. Götürdüğünüz ve kurduğunuz kapalı ortamları profesyonel bir ses stüdyosuna çevirir. Şu anda Fransız televizyonları, İtalyan televizyonları, bize göre daha meşhurları Power FM, Kral FM ve birçok medya kuruluşu, sayısız podcastçi, seslendirme sanatçısı şu anda bu üründen birlikte çalışıyorlar. Peki <clears throat> sonuna gelince biz ne olduk? Stüdyolarımız, Atmos stüdyolarımız, Compliance diye bir bölümümüz var. İnanır mısınız? Şöyle bir meslek var arkadaşlar. Aramızda şu anda burada değil o grup. Saat sabah 9'da ekranın başına geçiyor. Akşam saat 6'ya kadar sadece dizi seyrediyor ve işi bu. Biz buna compliance diyoruz. Bu arkadaşlar aslında eğitimli arkadaşlar. Oturuyorlar, bütün o bölümdeki detayları raporluyorlar. Kim el ele tutuşuyor, kim bir şey yapıyor, bir yaramazlık bir şey söylüyor mu diye bunu raporlayıp büyüklerimize bildiriyoruz. Büyüklerimiz derken yanlış anlaşılmasın, şirketin üst kademelerine. Böylece Content'in içinde sizin seyrettiğiniz mesela Disney Plus'ta veya Amazon'da seyrettiğiniz content'in içinde ne olduğunu siz seyretmeden önce biz biliyoruz. Öyle bir şirketimiz var. Voice Casting ve sonunda şu anda bizi uluslararası alanda temsil eden, 4 ülkede şubesi olan, 3 kıtada satışta olan ve şu anda çok iyi gittiğini düşündüğümüz ve yeni versiyonunu da hazırladığımız WeTrap bizle beraber. Peki bu kadar keyifli, başarılı bir sonuçta bu çocuğun hayallerine ne oldu? Hani bu Oscar alıyordu, kırmızı halıda yürüyordu, bir sürü böyle hani meşhur olacaktı, ne oldu? İnsan bazen hayal kurarken, yolda giderken, kendi hayatını tasarlarken o kadar çok istiyor ki bazı şeyleri. Sadece ne istediğinizi hani doğaya, evrene değil, kendinize yeterince söylerseniz, mesela Oscar'ı yeterince isterseniz kazanır mısınız bilmiyorum. Kırmızı halıda yürüyebilir misiniz bilmiyorum. Ona ihtiyacınız var mı? Ben çok istiyordum. Bu çocuk da çok istiyordu. Sahnelere çıktı, şarkılar söyledi, albümler yaptı. Bir şey olmadı. Herhalde 20 bine yakın dizide, filmde, film gibi işte birçok animasyonda yer aldım. Kimse bana Oscar falan vermedi. Ben bir türlü o küçük heykelciyi alamadım. Ama sonunda geçebiliyor muyum? Sonunda bu ekip dünyanın en değerli 4 tasarım ödülünü aldı. Kırmızı halıda yürüdü. Şu gördüğünüz ekibin içinde bu yaz kaybettiğim babam da var. O da onu görme şansı oldu. Geri kalan ekip tasarım ekibimiz. Sadece Red Dot değil, Red Dot'tan sonra Paris, German, özellikle German önemli çünkü German Design bize direkt Ticaret Bakanlığı tarafından, onların Ticaret Bakanlığı tarafından verildi. Size kırmızı halıda yürüme şansı oldu ekibiyle beraber. Çok da güzeldi, kameralar oradaydı, bir sürü fotoğraf çekildi. Bu beyefendi Peter Zack, Red Dot'ın kurucusu, çok önemli bir tasarımcı ve CEO'dur. Onunla beraber olma şansımız oldu. Bu Uluslararası Tasarım Ödülü International Design Award'un sahnesi. Ve o meşhur an benim için. Oscar törenindeki beyaz takım elbisemi giymişim, Bond gibiyim ve elimde bir trofi var. Bu belki Oscar değil ama benim yolculuğumda benim için bana Oscar gibi geliyor. Bugün Teknofest'te olmak, sizlerle birlikte olmak benim hayatımdaki yolculuktaki en güzel anlardan biri oldu. Hikayemi sizinle paylaştım. Siz de benim hikayeme dahil oldunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.